Kuyumcudan altın çalan şüpheli diyaliz merkezinde yakalandı, tutuklanarak cezaevine gönderildi. Yenişehir ilçesi Şehitlik Mahallesi'nde bulunan bir kuyumcuda on bir Mart iki bin yirmi iki tarihinde kimliği belli olmayan bir şüpheli tarafından gerçekleştirilen nitelikli yağma olayı ile ilgili Diyarbakır Emniyet Müdürlüğü Asayiş Şube Müdürlüğü ekipleri yapmış olduğu çalışmada şüphelinin iş yerine girdi. Belinden silahı çıkararak kuyumcuya doğrulttu. dört adet altın bileziği kuyumcudan silah zoruyla alarak kaçtığını tespit etti. Soruşturmayı detaylandıran polis ekipleri şüphelinin A S olduğunu belirledi. A S iki ay boyunca titizlikle devam eden yakalama çalışma ve takip sonucunda dokuz Mayıs iki bin yirmi iki günü Bağlar ilçesinde bir yakınının tedavi gördüğü diyaliz merkezinde ziyareti esnasında olayda kullandığı tabanca ile birlikte yakalandı. Şüphelinin Asayiş Müdürlüğü'nde tamamlanan işlemlerinin ardından sevk edildiği adli makamlarca tutuklanarak cezaevine teslim edildiği kaydedildi.